Şimdi sizleri İstanbul'un iki yakasında düzenlenen iki farklı Yaza Merhaba etkinliğine götürüyoruz. Düzenlenen bu iki etkinlikten çok keyifli görüntüler yansıdı kameralarımıza. Şimdi o keyifli anlara gidelim.
Tüm dünyayı etkisi altına alan pandemiden sonra yazın gelişi çeşitli etkinlikleri de beraberinde getirdi. Öncelikle kameralarımızı Bağdat Caddesi'nde düzenlenen bir Yaza Merhaba etkinliğine çeviriyoruz. Bir gözlük firmasının Alem Dergisi ile birlikte ev sahipliği yaptığı Yaza Merhaba Partisi'nde bu yazın yeni gözlük modelleri davetlilere tanıtıldı. Gözlük trendleri hakkında firmanın genel müdürü Özgürer Akpınar kısa bir bilgilendirme yaptı.
Bu sene gözlük trendlerinde yine çılgın şeyler var aslında. Değişik butik markalar, çok farklı büyük ürünler, köşeli ketaylar, butik markalarda özellikle çok farklı renkli camlar, daha az renkli camlar var. Mesela çok koyu olmayan camlar trend yine bu sene. Plajlarda bol bol göreceğiz yani açık renkli camları. Çok keyifli olacağını düşünüyoruz. Gözlük çünkü artık çok keyifli bir hale geldi. Güneş gözlüğü tamamen bir aksesuar ve her kıyafeti bir gözlük haline aldı artık bütün yaşam tarzımız.
Birbirinden renkli isimlerin katıldığı etkinlikte davetliler Alem Plus kameralarına gözlük tercihlerini anlattı. Bakalım ünlü isimlerin bu yaz favori gözlük modelleri arasında neler var?
Çok güzel, sezonun harika modelleriyle tanıştık burada. Ben büyük gözlükler seviyorum. En çok sevdiğim ve kendime yakıştırdığım kemik olan gözlükler. Mesela şu anda çok güzel bir gözlük verdiler bana. Hemen takayım size. Çok hoşuma gitti bunu. Çok beğendim.
Çok farklı renkli büyük gözlükleri denedim. Genelde o tarz gözlükler kullanıyordum ama bugün burada ilk defa aklıma küçük gözlükleri soktular. Çok çok güzel modeller var. O modellerle tanışmış oldum.
Bence herkes kendine yakışanı takmalı. Yüz hatlarını kendisini iyi bilip ona göre takması gerekiyor. Benim elmacık kemiklerim birazcık çıkık olduğu için daha çok büyük çerçeveli gözlükler tercih ediyorum.
Benim <chuckles> genelde yaz kış değişiyor. Belli olduğu gibi biraz böyle neon renkli renkleri tercih ediyorum yazın, çok seviyorum. Bu sene de zaten çok fazla trend. Neon renkleri çok tercih ediyorum.
Klasik kemik, renkli, daha açık renk gözlükleri tercih ediyorum. Deniz kenarında mayolarımıza uyabilecek. Zaten bu sene neon renkler de moda. 70'lere bir dönüş moda. Retro gözlükler, kemik, kedi tipi gözlükler olabilir. Yine klasik aviator gözlükler her zaman zaten yıllardır vazgeçilmezler arasında. Ben hani yüzüme giden aslında bütün gözlük modellerini alıp kullanmaya çalışıyorum. Çok da vazgeçilmez, yani olmazsa olmaz aksesuarlarımdan biri.
Ben daha çok yazın renkli gözlükleri tercih ediyorum. Çok küçük gözlükleri tercih etmiyorum. Daha büyük gözlükleri tercih ediyorum ve renkli gözlükleri tercih ediyorum. Özellikle hani deniz kenarında, plajda renkli bikinilerle, mayolarla kullanabileceğim rengarenk bir gözlük koleksiyonu.
Özellikle yaz aylarında sarı nokta gibi özellikle göz rahatsızlıklarından korumak için ileriki yaşlarda meydana gelecek göz sağlığımız için güneş gözlüğü çok önemli. Zaten güneşte fazla kalmayı sevmem. Mümkün olduğu kadar erken saatlerde güneşte olurum. Yani erken dediğim 9'la 10 arasında. Ondan sonra mutlaka güneşten sakınırım, şapka kullanırım. Göz sağlığım için de gözlük kullanırım. Gerçekten gözlük çok önemli göz sağlığı için güneşli günlerde.
Bağdat Caddesi'ndeki etkinliğin ardından şimdi de kameralarımızı Çırağan Sarayı'na çeviriyoruz. Bir teknoloji markasıyla birlikte Alem Dergisi'nin ev sahipliğini yaptığı Bir Yaz Gecesi Rüyası konseptiyle düzenlenen Yaza Merhaba Partisi'nde Alem Plus kameralarına birbirinden renkli görüntüler yansıdı. Ev sahibi olarak gecede yer alan Alem Dergisi Genel Yayın Yönetmeni Gözde Yörükoğlu Ersu, etkinlikle ilgili Alem Plus kameralarına konuştu.
Bir yaz gecesi rüyası yaşatacağız bu akşam davetlilerimize. Alem Dergisi ev sahipliğinde İstanbul'un en güzel mekanlarından birindeyiz. Boğaz'a karşı davetlilerimizle müzik ve eğlence dolu bir gece yaşayacağız birazdan.
Kışın yorgunluğunu geride bırakan davetliler etkinlikte kısa süren yağmurun ardından davetle ilgili düşüncelerini ve yaza dair fikirlerini Alem Plus izleyenleriyle paylaştı.
Bu herhalde İstanbul'da katıldığımız son parti oldu ve tam da zamanında oldu gerçekten. Geçen haftaydı ve kaçıracağım diye çok üzülmüştüm. Tam yaza başlamadan önce böyle bir partiyle ve de yağmurlu bir gecede yaz partisine katılmak çok büyük bir sürpriz ve büyük bir eğlence oldu. Bir arada olmak çok güzeldi.
Bu gece bizim için çok keyifli, şahane bir gecede, şahane melodilerle birlikteyiz. Uzun zamandır görmediğimiz dostlarımızla bu akşam buluşmak için bir vesile oldu. O yüzden bizim için ayrıca bir keyif.
Alem gecesine yaza merhaba dedik. Yağmurlu bir geceyle başladık ama hava harika oldu. Yazın başladığını hissettik. Yine Alem çok güzel bir geceye imza atmış. Güzel bir gece geçirdik. Devamını bekliyoruz.
Burada olmak çok keyifli. Ben zaten İstanbul aşığı birisi olduğum için en sevdiğim yerde, çok sevdiğim bir ekiple bir arada olmak harika.
Boğaz'ın bu keyifli atmosferinde gerçekten yazı bir kez daha geldiğini ailem ailesiyle birlikte hissettik. Harika müzikler, harika dostlar, keyifli bir yaz akşamı oldu. Çok teşekkürler her şey için.
Aslında bir yaz gecesi rüyası bekliyorduk ama biraz yağmurlu bir gece oldu. Her şeye rağmen burada olmak çok güzel.
Teknoloji markasının yeni telefon modelinin de tanıtıldığı gecede markanın satış ve pazarlamadan sorumlu genel müdürü kısa bir konuşma gerçekleştirdi.
Uzun bir aradan sonra sizlerle bir arada olabilmek bizler için çok değerli ve çok büyük bir mutluluk. Biz de bu vesile ile bugüne kadar ürettiğimiz en güçlü, en gelişmiş akıllı telefonlarımızı yanımızda getirdik. Boğaz'ın bu güzel büyülü ortamında çok güzel fotoğraf ve videolar çekeceğimizi düşündük. İnşallah sizler de çok beğenirsiniz.
Davetliler Boğaz'ın eşsiz manzarasında müziğin ve dansın da etkisiyle unutulmaz bir yaz gecesi rüyası yaşadılar.